<clears throat> Ben yaklaşık 24-25. Yılım otomotiv sektöründe. Tabii küçük yaşlarda otomotiv sektörüne girince haliyle hayatımız tamamen araçlara endekslenmiş oldu. Tabii bu da hani birebir işte normal araçları satınca küçük araçlarda da ister istemez maketlerinde böyle bir heyecan oluştu. Dedik biz bunları nasıl koleksiyon yapabilirim? Yaklaşık 10 yıldan fazla oldu. 200'e yakın işte böyle eski nostalji araçlardan ve yeni araçlardan birebir hani 18 defa küçültülmüşü ve 24 defa küçültülmüş halleriyle araçların stoklarını böyle maketlerini toplamaya başladım. Ve topladıktan sonra bunları teşhir edecek bir alan yapmam gerekiyordu. Ofisimin bir kenarını, hatta iki kenarını tamamen bunlarla çevirmiş oldum. Şimdi bu ayrı bir tutku, ayrı bir heyecan. Çünkü hani bu araçlara böyle baktıkça işte bazen işte kapılarını açıyoruz, işte motor kaputunu açıyoruz. Hani sanki gerçek işte ya da yıllar önce işte 50 yıl, 70 yıl önceki araçların işte birebir maketlerinin olması ve bunları işte canlısını belki hayatımızda görme imkanımız yok. Ama burada işte bunları birebir maketlerinden bunlara bakmış oluyoruz. Şu an için hani koleksiyonumda 200'e yakın aracım var. Ve bu araçları yani her gün işte temizlikleri, işte tozları alınıyor. İşte özel aydınlatmasıyla işte ofisimizin içerisinde yani sektörümüzün hele ki bir temsilcisi olarak gelen misafirlerimiz herkes hayranlıkla bakıyor. Tabii bunun bir de yani dezavantajı var. İşte gelen misafirler müşterilerimizden işte hani hediye istiyor, talep istiyor. Biz de bu araçları hani ciddi anlamda dediğim gibi 10 yıldan fazla oldu toparlamamda, tedarik etmemde. Yani biz bunları göz bebeğimiz gibi bakıyoruz burada.